Haber dinlerken duyduğum reklamlardan bizarım. Açken sen sen değilsin. Serseri niye ben değilim? Siz açken sen değilsin, başka biri misin ya? Tekrarlayıp duruyor. Eve giden hiçbir yol yol değildir. Yol diyorsun ya. Mükemmel değildir desem bile madem hiçbir diyorsun o bile doğru olmaz. Çünkü bazısı da mükemmeldir. Kirlenmek güzel şeydir. O zaman niye OMO kullanayım? Öküz. OMO reklamı yapıyor. Kirlenmek güzel şeydir. on senedir her torbasının üzerinde yazılı. Belki bu şirkette iki bin kişi çalışıyor. Biri demiyor ki ya kirlenmek güzelse OMO'ya lüzum yok. Akla bu gelir. Herif diyecek ki kirlenmek mühim değil. Çünkü OMO var. Şu farkı görmeyen gerizekalı. Türkiye bir tımarhane.